Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle Fun Run 1 oynuyoruz arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Uzun zamandan sonra Fun Run geldi arkadaşlar. Ama Fun Run 2 değil, Fun Run 1 arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Ve sağ alttan kanalımızın profil fotoğrafına tıklayarak kanalımıza ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hemen başlayalım. Oyun sesini şurada bir kısalım. Kusura bakmayın gençler. Oyun sesini kısmak zorunda kaldık. Hemen oyunumuza girelim. Arkadaşlar bu arada benim oyundaki adım ikinci ile Emre birleşik olarak. Bana da arkadaşlık isteği yollayabilirsiniz. Hemen başlayalım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yeni intromuz da var. Yeni intromuzu inşallah beğenmişsinizdir. Hop tamam. Orada ben bir de çok iyi oynuyorum zaten. Ben öyle kaybettiremiyorlar. Arkadaşlar oyunun sesi fazlaysa kusura bakmayın. Arkadan sesler geliyorsa kusura bakmayın ve ses kayması olursa kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de niye oynayan yok bu oyunda ya. Gelin buraya. Heh. Oo. Hadi gel bakayım. Aa, geçtim. <clears throat> Ama geçmeyin. Aa, kesildim. <clears throat> Oo, mamayım ben mamayım. Hop, çık, çık. Hadi. Çat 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 çat. Tamam. Oo, başını kestim. Geçeceğim lan seni. Hadi be. Üçüncü, dördüncü oldum. Arkadaşlar oyunun pikseli biraz düşük. Onunki daha iyi piksel olarak ama bu daha çok eğlendiriyor. <clears throat> Arkadaşlar. Saçı şekil adamın. Benim karakterim olmadığı için. <clears throat> Oo, orada iyi kullandım. Oo, iki kere kurtuldum. Hop tamam. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam. Oo, birinci oldum. Birinci oldum. Yes be, birinci oldum. Of of of. Hala birinciyim. Hadi.
Hadi geçiyorum. Geçiyorum. Geçiyorum hadi. Hadi ya geç. Geç şunu. Geç şunu. Lan geçsene şunu. Geç. Hop. Lan oğlum ya. Bunlar troll ya. Ya başlayacağım. Bunlar mal mı ya? Hop. Çat. Hop. Geber. Geber. Geç. La Allah belanı vermesin. Gerizekalı mal. Otur şunun üstüne. Hah otururlar. Of yine oturttum. Lan başlayacağım lan. Gerizekalı mal. Kafası kesilmiş adamın. Onun kafası kesilmiş. Tekrar oyunumuzu oynayalım. Arkadaşlar bu video kısa olabilir çünkü fena pis yorgunum ya. Arkadaşlar sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın. Oy. Devam edelim. Heh, tamam. Son anda kurtulduk. Kurtulmadık hatta öldük. Son anda öldük. O tamam kurtuldum. Ya kestiler boynumu ya. Boynumu kestiler. O üstüme oturdu. Aç. Oo bak bu map güzelmiş. Tamam bu map güzelmiş. <clears throat> Ya al işte ya. Dördüncü olmayacağım ki. Oo iyi atladım. Aa böyle değer. Böyle değer. Aha üstteki. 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 Aha. Üstteki. Üsttekine verdim. Aha. Aha. Ya. Ya mal ya iki kere bana şey çarptım acaba. Düşüyor ama birinciyim. Ben bu map'te çok iyiyim. En iyisi şeker map zaten.
Oo. Oh helal. Helal helal. Tamam. Ya of. Tamam, birini kestim. What? Uş. Hadi solladım lan sizi. Hepinizi solladım. Aa! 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 Uş, geçti. Böyle yenerler. Yenerler. Gerizekalı mal. Hadi. Tamam, başla. Hop, baş. 1, 2, 3, 3, 3, 3, 3. En alttakine verin ya. Hop. Arkadaşlar sesi, arkadan sesleri kusura bakmayın. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Son elimiz bu arada arkadaşlar. Uf, solladım. Hop tamam. Hadi. Uf, kastı. Seni geçeceğim oğlum ben. Kafaya taktım. Oo, ne dedim ben? Seni geçeceğim ben, kafaya taktım dedim. Bakalım kim yendi? Uyan oğlum ya. Ben yendim ki onu. Neyse arkadaşlar. Bu video biraz kısa oldu, kusura bakmayın. Arkadaşlar, Fun Run bölümü devam ediyor. Bunu da bilin. Birinci bölümümüz ilk serisi olduğu için arkadaşlar. Daha çok böyle Fun Run bir video gelir arkadaşlar. Umarım da videomuzu beğenirsiniz. Arkadaşlar, bir videomuz daha sonuna geldik. Öbür videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.